Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2023 TYT'de benzeri çıkan bir üslü sayılar sorusunu beraber çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir ülkenin yıllık yumurta üretimi 2012 yılında 3 milyon 200 bin tanedir. Bu ülkenin yumurta üretimi 2012 yılından itibaren ilk 5 yıl boyunca her yıl bir önceki yıla göre 7 bölü 10 oranında, ikinci 5 yıl boyunca ise her yıl bir önceki yıla göre 1 bölü 17 oranında artmıştır. Buna göre 2022 yılında bu ülkenin yumurta üretimi kaç adet olmuştur? Şimdi ilk önce 2012 yılında ne kadar yumurta var onu hesaplayalım. Diyor 3 milyon 200 bin. Biz bunu 2 üzeri 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde parçalıyoruz. Son diyor 2012 yılından itibaren ilk 5 yıl boyunca her yıl bir önceki yıla göre 7 bölü 10 oranında artmıştır. Şimdi eğer 7 bölü 10 oranında artıyorsa o zaman 1 artı 7 bölü 10 bunun artış miktarı toplam genel olarak. Buradan da 17 bölü 10 geliyor. 17 toplamda diyor her yıl ne kadar? 2012 yılından ilk 5 yıl boyunca. O zaman 17 üzeri 5 bölü 10 üzeri 5 şeklinde gelecek. Çarpı diyor ikinci 5 yıl boyunca ise 1 bölü 17 oranında artıyor. O zaman 1 artı 1 bölü 17 şeklinde hesaplayacağız bunu. Çünkü artışını değil artışını ilaveten şey yapıyoruz. 17, 18, 18 bölü 17 şeklinde. O zaman 18 üzeri 5 çarpı 17 üzeri 5. Şimdi bu işlemi yapmamız lazım. 17 üzeri 5'ler zaten birbirini götürüyor. 10 üzeri 5'ler de birbirini götürüyor. Kalıyor 2 üzeri 5 çarpı 18 üzeri 5. Buradan üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyoruz. 36 üzeri 5. Şıklara baktığımızda şıklar 6'nın kuvveti şeklinde yazılmış. O zaman 6'nın karesi üssün üssü. Buradan da üssün üssü çarpılırsa 6 üzeri 10. Yani cevabımız Diyarbakır. Yani 2023 TYT'de de benzeri gelmişti. Zor gibi görünen, yani ÖSYM zaten bizden böyle karmaşık sayılar verip bizden onu parçalamamızı istiyor. Sonuca ulaşmamızı istiyor. Yani böyle zor gibi görünen ama çok basit çözümü olan bir soru tarzını bugün konuştuk. Başka bir isteğiniz varsa ya da hangi konulardan bahsetmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada nasıl bu derecede buraya kadar gelebildim? Şu an 80 netlerdeyim. Nasıl böyle çabuk şekilde 2,5 ayda 30 nete 80 nete geldiğimi. Onun videosu da bugün gelecek. İyi seyirler. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.